Öyle dalmıştık ki kendi işimize.
Bağışlayın bizi.
Siz açlıktan uyuyamazken
Tok uyuduk.
Unuttuk.
Bağışlayın bizi.
Çöpe attık tabaklarda bitiremediklerimizi.
Doyduğumuz için şükrettik.
şükrün
Paylaşmak olduğunu unuttuk.
Siz açken
Tok uyuduk.
Bağışlayın.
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 Hiç yolumuz düşmedi.
Yaşadığınız yere. Sıcacık evlerimizde
Aklımıza gelmedi soğuktan donduğunuz.
Zor işmiş yoksul olmak.
çaresiz kalmak.
Bilemedik.
Bağışlayın.
Daha fazla geç kalmadan
Bağışlayın.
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 Beslenme, barınma ve giyinme her insanın temel ihtiyacıdır. Günümüzde bu ihtiyaçlarını karşılayamayan insanlar ciddi bir hayatta kalma mücadelesi veriyor. Dünya üzerinde aç ve yoksulların iyi beslenemedikleri için hastalanarak ölenlerin sayısı hızla artıyor. Daha fazla geç kalmadan bağışlayın.